Evet canlar, Hızır Ali Mantar kanalımıza hoş geldiniz. Ben sizlere basit bir şekilde tohum nasıl elde edilir ilk etaplarda onu gösterdim. Kademe kademe bir şeyler göstermeye çalıştım. Ama şimdi yoğun olarak değerli olan bir mantarımız kuzu göbeği mantar tohumu nasıl geliştirilir? O şekilde sizlere gösteriyorum. Ee, ben gösterdiğim videolarda tüm detayları püf noktalarıyla sizlere sunuyorum. Kanalımıza yeni katılan kardeşlerimiz eski videolardan bakarak bir güzel şekilde kavrayın ki sizler de yaptığınız işte başarılı olma şansınız olsun. Hemen bakıp aa ben öğrendim işte ben yaparım edasına kapılanlar maalesef ki hüsrana uğrarlar. Çünkü her işin bir püf noktası vardır, detayı vardır. Bizler bunları önceden e, tecrübe ederek, önceden argesini yaparak basit bir şekilde sizlerin yapılı, e, yapabileceği şekilde sizlere sunuyoruz. E, size düşen ise yayınladığımız videoları dikkatlice takip etmek ve izlemektir. Bazı kardeşlerimiz yorumlarda yazmış, yapıyoruz olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bazıları da çok güzel bir şekilde başardığını söylüyor. Olmuyor diyen kardeşim muhakkak bir eksiği vardır. E, o eksiğini e, bulacaksın, tamamlayacaksın, o zaman olacaktır. Yani herkesten oluyorsa, senden olmuyorsa demek ki eksik senden kaynaklanıyordur. Şimdiki çalışmamız e, ilk etaplarda nasıl yapıldığını sizlere gösterdim. Yeni katılan kardeşlerim e, önceki videolara bakarak bugün e, ne demek istediğimi daha iyi kavrayacaklardır. Evet canlar, buzdolap ortamına aldığımız kuzu göbek e, mantar tohumlarımızın üzerine bu sefer mısır ilave ettim. Bugün on altı Temmuz Pazar günü. E, sizler bu çalışmayı yaparken bu şekilde takip edeceksiniz. Yani kısacası e, tahılınızı ilave edeceğiniz zamanı da bilmeniz gerekiyor. Çünkü kuzu göbeği mantarı diğer tohumlara benzemiyor. Eğer başarılı olmak istiyorsanız benim size sunduğum detayları dikkatli bir şekilde izleyerek e, takip edin. Sizler zaten mantarınızı e, aldığınız zaman, yani yaptığınız bu çalışmada mantarınızı aldığınız zaman sizler de daha basit şekillerde kendinize argeler yaparak çalışmalarınızı devam ettirin. E, önemli olan sizin başarılı olmanızdır.
E, mısırımı nasıl ilave ettim? E, şu, gördüğünüz gibi bu şekilde peçetemizin orta kısmında bir boşluk var. Biz o boşluğun ortasına neyi almıştık? E, peçetenin üzerinde e, beklettiğimiz kuzu göbeği mantar tohumumuzu almıştık. Ve sarımını dışarıdan yaptıktan sonra da buzdolabı ortamına almıştık. Şimdi de e, üzerine mısırımızı ilave ettik. Mısırımızı ilave ettikten sonra yine buzdolabı ortamına alıyoruz. Çünkü e, eğer almazsak sıcaklarda tohumumuz sıkıntı yaşayacaktır. E, biz bu mısırlarımızı nasıl steril ettik ve nasıl e, kuzu göbeğimizin üzerine aldık? Ben mısırlarımı bir güzel şekilde tertemiz yıkadım. E, yıkadıktan sonra da e, tenceremin içerisinde e, doksan derece kaynama seviyesine gelene kadar ocağın üzerinde, ateşin üzerinde beklettim ama kaynatmadım. Bakın buna çok dikkat edin. doksan dereceye ulaşacak kadar suyum ısındı ama suyumu kaynatmadım ve tüpümü söndürdüm. Mısırımı içerisinde beklettim. Daha sonra akabinde kaşıkla alarak bu şekilde tohumumun üzerine ilave ettim. Şimdi sizler diyeceksiniz ki bu çalışmaları yaparken nasıl yaptın? Ben açık ortamda yaptım. Çünkü benim yaptığım çalışmalarda hepsi birer argedir. Sizler de bunu bu şekilde yapın. Çünkü bu şekilde başarılı olduğunuz zaman ileride profesyonel bir şekilde yaptığınızda zaten kabinler içerisinde yapacaksınız. Ve o zaman başarılı olmanız daha da yüzde yüz olacaktır. Ee, her işi zor tarafından öğrenip başardığın zaman e, siz ona farklı e, şekilde e, işlemler yaptığınızda yüzde yüz başarılı olacaksınız. Yani buradaki amacımız e, önce mutfak ortamında sizi bunu öğrenmenizi sağlamak, daha sonra da bu işi geliştirdiğiniz zaman, yani tohumunuzu çoğalttığınız zaman profesyonel bir şekilde kabinlerinizi oluşturmanız, e, zaten zamanla onu kendiniz de yapacaksınız. Şimdi önemli olan tohumunuzu geliştirmek ve üzerinde mantarınızı almaktır. Hepinize kolay gelsin. Ee, çalışmaları yaptıkça sizlerle bu şekilde paylaşacağım. Sizlere düşense e, videolarımızı dikkatli bir şekilde izleyip kavrayıp ve bu şekilde yapmanız. Canlar, Hızır Ali kanalımıza hoş geldiniz. Bizler sizlere Hızır Ali kanalından bu son zamanlarda ağırlıklı olarak kuzu göbeği mantar tohumu basit bir şekilde nasıl elde edilir göstermeye çalışıyoruz. Bugün çalışmalarımızı incelerken elma üzerinde güzel bir gelişim gösteren kuzu göbeği mantar tohumunu sizlerle şu an paylaşıyorum.
Gördüğünüz gibi bunlar e, elma dilimleri. Elma dilimleri önce elma tümken karbonatlı ve sirkeli suda beklettim. Daha sonra beklettiğim e, elmamı peçeteyle kurutarak dilimledim ve bu şekilde poşetimin içerisine aldım. yedi gün beklettiğim kuzu göbeği mantarımı peçete üzerinde, bakın dikkat edin, yedi gün beklettiğim kuzu göbeği mantarımı poşetimin içerisine e, peçeteyle birlikte ilave ettim. Ve önce dışarıda sarım yaptırdım. Daha sonra sıcaklar başlayınca buzdolap ortamına aldım. Alırken de zaten sizlerle paylaştım. Ancak bugün gördüğünüz gibi buzdolapta da çok güzel bir şekilde elmanın üzerinde tohum gelişimini sağlıyor. Evet. Şimdi burada biz neyi öğrendik? Çinliler kuzu göbeği mantarını bir güzel şekilde yetiştirip ürününü alıyorsa demek ki sebebi neymiş? Adamların sürekli yaptığı argeler ve çalışmalarmış. Ben de sizlere her zaman şunu diyorum. Bazen e, yorumlarda yazıyorsunuz. Şunu yapsam olur mu, yapmasam olur mu? Ben de her zaman şunu diyorum. Aklınızdan ne geçiyorsa argesini yapın. Argeler yapa yapa başarı sağlanır. Ben de aklıma gelen her argeyi yapıyorum. Başarılı olan argeyi sizlerle paylaşıyorum. Çünkü Hızır Ali'nin kanalının amacı işsiz olana iş ortamı sağlamak, ülkemizin tarımını kalkındırmak. Bugün şehirlerde inanılmaz şekilde bir geçim sıkıntısı mevcuttur. Yiyecek desen keza inanılmaz derecede e, pahalı bir şekilde e, soframıza gelmektedir. Ama e, köylerimiz bomboş halde. Yani işin aslı e, bizler e, akıllı bir şekilde e, ne yapacağımızı bilirsek ne yapacağız? Şehirlerde azap çekmek yerine gideceğiz kendi köyümüze ve kendi köyümüzde yapabileceğimiz ürünlerimizi yetiştirerek kendi geçimini, e, geçimimizi sağlayacağız. Şimdi köye giden kişinin arazisi sulu değilse ya da arazisi verimli değilse ne yetiştirebilir? İnanın ki kuzu göbeği mantarı yetiştirebilir. Nasıl yetiştirecek?
Doğada şimdi önce kuzu göbeği mantar kompostunu elde ediyor. Zaten Çinlilerin yaptığı da budur. Sadece Çinliler değil. Bizler bir şekilde onların sistemini gördük ve izledik. Onlar e, önce talaş e, oluşturuyor. Yani bir güzel talaşını oluşturuyor. E, o talaşın içerisine e, doğada topladıkları truflaşmış e, ağaçların altındaki malzemeleri de karıştırarak bir güzel harmanlıyor. E, tarlalarında kanal sistemi oluşturuyor. Zaten sizler internet e, ortamında onların nasıl yetiştirdiğini incelerseniz bunu göreceksiniz. Ve ne yapıyorlar? E, tohumunu geliştirdikleri talaş üzerinde, yani tohumunu geliştirdikleri kuzu göbeği mantar e, kompostlarını o alanın içerisine bir güzel şekilde sıralı e, orada e, ekimini sağlıyorlar ve ilkbaharda da çok güzel verimini alıyorlar. Şimdi zaten sizler videolarda onları izlediğiniz zaman fikir sahibi olacaksınız. Ama önemlisi nedir? Tohum. Zaten sen tohumunu geliştirirsen, e, onları da bir şekilde izlersen, hani nasıl bir sistem oluşturuyorlar, kafanda bir şekilde fikrini belirlersin, gider kendi arazinde uygularsın. Ha olur da bazı eksiklerin olur ama sen de ne yaparsın? O eksiklerini sürekli yaparak tamamlarsın. Şimdi bizim amacımız basit bir şekilde tohumunuzu elde etmenizi sağlamak. Evet. Şimdi peçete üzerinde size gösterdim. Çünkü tahılla yapıldığı zaman, evet tahılla yapılanlarda ben verim alamadım. Ama farklı yaptıklarımı zaten sizlerle paylaştım. Verimini de e, az buçuk aldık. Tabii ki de o da bizim beklediğimiz verim değil ama bizim imkanlarımız, e, yani şu anki Ar Ge sistemimiz ancak bu kadarına yetti. E, içeride olan bazı çalışmalarımız heba oldu. Yani kısacası e, tabii ki bizler de hani öyle büyük bir e, çalışma yaparak büyük bir verim elde etmedik. Ancak ufak ufak bir şeyler yapıyoruz. Zaten sizler de bu şekilde yaparak kendinizi ne yapacaksınız? Geliştireceksiniz. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan size söyleyeceğim şudur. Elmayı sirke ve karbonatta beklettim. Tekrardan e, bunun altını çizeceğim e, ki iyice siz bunu kavrayın. E, beklet, çok fazla bekletmeyecek şekilde, yani bir iki dakika beklettim. Elmamı temiz bir peçeteyle kuruttum ve dilimleyerek bu şekilde poşetimin içerisine aldım. yedi gün beklettiğim mantarımı ilave ettim. Dışarıda gelişimini sağlarken e, azıcık bir gelişimi vardı. E, buzdolap ortamına aldım ve buzdolap ortamında bu şekilde gelişimini hızla sağlıyor.
Ben burada şunu fark ettim ki kuzu göbeği mantarı, yani mantar hifleri elma dilimlerini çok seviyor. Evet. Kuzu göbeği mantarı elma dilimlerini çok seviyor. Ama nasıl? Mantıklı bir şekilde eğer sen onu e, uygularsan. Şimdi sen kalkıp elmayı poşetin içine atarsan olmaz. Şimdi sirke karbonat e, hem steril ediyor hem de gelişimi hızlandırıyor. Bakın buna çok dikkat edin. Sirke ve karbonat hem gelişimi hızlandırıyor hem de orada bir şekilde mantarın daha iyi bir şekilde hiflerini salgılıyor. Şu durumu görüyor musunuz? İyice bakın. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Sonbaharda iyice bu kendini tamamen sonbahara kadar e, tamamlayacak evresini ve biz ne yapacağız? Kompost ortamına taşıyacağız. Kompost ortamına taşıdığımız zaman da o hızla kendisi arımını yapacaktır. Bunlar nasıl çalışmalardır? Çok basit çalışmalar. Yani çok fazla hani böyle uğraşmadan etmeden basit çalışmalardır. Sizler bu e, basit çalışmaları önce ama, e, amatörle yapacaksınız. Amatörce yaptıktan sonra da zaten yavaş yavaş daha profesyonel bir sisteme geçeceksiniz. Ama bizim yaptığımız önce amatör sistemi size e, aşılamak. Zaten amatör e, sistemden sizler başarılı olduğunuz zaman profesyonel sisteme geçince de hiçbir sıkıntı yaşamadan e, kendinizi geliştireceksiniz. O yüzden canlar, bu sene siz mantar bulamadıysanız üzülmeyin. Sizler bu çalışmaları dikkatlice takip edin ve not alın. Bunlar takip edip not aldıktan sonra ne yapacaksınız? İlkbahar yine gelecek. Taze mantarınızı bulduğunuz zaman da bu şekilde çalışmanızı yapacaksınız. Bir e, ürün daha var. Hani gidip köyde e, kolay bir şekilde para kazanmanızı sağlayacak. O da nedir? Gezen tavuk. Bakın buna çok dikkat edin. Hiçbir işiniz yoksa gidin kendinize bir kümes yapın. Küçük bir kümes yapın. Birkaç tane tavuk alın ve o tavukları ne yapacaksınız? Zamanla çoğaltacaksınız. Tavuğun masrafı da çok yok. Yani biraz tahılla olay bitiyor. Ama şimdi gidip hayvancılık yapmak artı bir maliyet istiyor. O yüzden hani size maliyet olmayacak nedir? Mantar yetiştiriciliği ve tavukçuluktur. Bakın bunu hiç unutmayın. Eğer sizler zordaysanız, eğer sizler dardaysanız, birkaç parça yeriniz varsa buralarda kendinizi heba etmeyin.
Gidin orada tavukçuluk yapın. Daha sonra da mantarcılığı ekleyin ve inan ki gül gibi geçinir gidersiniz. Canlar, hepiniz kalın sağlıcakla. Canlar, dünyadaki en değerli mantarımız kuzu göbeği mantar tohumunu nasıl geliştiririz? İkinci aşamada buzdolabına aldım. Şu gördüğünüz normal istiridye kompostu nasıl yapıyoruz? O şekilde bir deneme yaptım. Bakın gelişimi bu şekilde oluyor ve çok da güzel gelişiyor. Ee, diğer çalışmalarımızda zaten sizlerle paylaşmıştık. Ee, onlara nasıl bir işlem e, uyguladım? Böyle ucu sivri bir bıçakla e, bir güzel poşetlerimi deldim. E, buzdolap içine aldım. Çünkü buzdolabı içerisinde sinek girmeyecek. E, burada farklı çalışmalarım var. Bakın elmada elmayı dilimleyerek e, içerisine kuzu göbeklerini attım. Bakın bu şekilde gelişim olmuş. Bu da muz kabuklarından yaptığım deneme. Onda da böyle küçük gelişmeler oluşmuş. Ama en güzeli elmada gelişen. Şöyle sizlerle paylaşıyorum ki sizler de bu şekilde çalışmalarınızı yapın. Evet, bu şekilde buzdolap ortamına aldığım sonbahara kadar bu şekilde buzdolap ortamında bekleteceğim. Ee, burada hem ağır bir gelişim sergileyecek hem de e, sıcaklarda sıkıntı e, olmayacaktır. Sonbahar ekimine kadar e, bir güzel şekilde kendi gelişimini burada ağır bir şekilde sağlayacaktır. Canlar, altı Haziran'da kuzu göbeği mantar tohumu basit bir şekilde nasıl elde edilir sizlere gösterdim. Bugünse on bir Haziran. Önce hiflerimiz kabardı. Şimdi de hiflerimiz aşağı doğru kendini bırakarak alanını sarmaya başladı. Ee, bunun on birinci günde günlük bakımını yaptım. Günlük bakımını nasıl yaptım? Sabah erken camın önünde üstteki lastiğini açarak havalandırma sağladım. Temiz havalandırma sağladım ve tekrardan poşetimi bu şekilde bağladım. Ee, bu şekilde gelişimi bitene kadar günlük bakımımı yapacağım. Ama yaparken de tabii ki sabah erken yapacağım. Ee, havanın temiz olduğu, sineklerin olmadığı saatte yapacağım ki e, herhangi bir şekilde e, içine bir bakteri veya sinek girmesin.
Ee, şimdi bu bizim yaptığımız e, çalışmalar e, sizin için bir ön çalışmadır. Siz zamanla e, bunu yaptıkça, e, kendi mantarınızı yetiştirdikçe daha da profesyonel bir şekilde kendi tohumunuzu elde edeceksiniz ve kabinleriniz olacak, e, daha farklı alanlarınız olacak. Ama bunu yapmak için de basit bir yolda nasıl kendinizi geliştirirsiniz, bizler sizlere onu gösteriyoruz. Hepinize kolay gelsin. Evet canlar, altı Haziran'da bu şekilde size kuzu göbeği tohumu nasıl elde edilir gösterdim. Şimdi mantarımızdaki hifler nasıl aktif bir hale gelmiş onu göstereceğim. Evet, görüyorsunuz. Hiflerimiz aktif bir durumda mantar üzerinde. Ben şöyle göstereyim. Hemen hemen hepsinde bir güzel şekilde hifler hızlı bir şekilde oluştu. Şimdi biliyorsunuz ki önümüzdeki aylarda çok sıcaklar olacak. Ee, biz bu tohumumuzu tahılla yapmadığımız için ne olacak? Sağlıklı bir şekilde tohumumuz gelişimini devam ettirecek. Yani kısaca sorunsuz kuzu göbeği tohumumuzu elde etmiş olacağız. Evet canlar. Bakın. Bunlar çok önemli bilgilerdir. Özellikle bizler yaptığımız çalışmaları sonucunu aldıktan sonra biz sizlere yeniden çalışma yapıp sunuyoruz ki sizler de sıkıntı yaşamayın. Evet, ben şöyle göstereceğim. Bak hemen hemen hepsinden hifler oluşmaya başlamış. Bakın görüyor musunuz mantarın üzerindeki hifleşmeyi? altı Haziran mantarı yedi sekiz gün boyunca bekletiyoruz. Beklettikten sonra bu şekilde tohumunu elde ediyoruz. Evet. Tahılsız e, mantarımızı riske etmeden, ki mantar çok pahalı olduğu için mantarımızı e, risk altına almadan bu şekilde tohumumuzu elde ediyoruz.
Evet canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamız çok farklı bir çalışma olacak. Bu şekilde peçetemizi alıyoruz. Sirke, karbonat ilave ettiğim suyumun içerisine daldırıyorum. Ona kadar sayarak içinden çıkarıyorum. Ona kadar sayarak içinde bırakıyorum ve çıkarıyorum. Bu şekilde süzülmesini sağlıyorum. Ve tepsimin içerisine alıyorum. Tekrardan göstereyim. Bu şekilde suyumun içerisine daldırıyorum. Ona kadar saydım ve çıkardım. Evet canlar, basit bir şekilde kuzu göbeği tohumunu nasıl elde ederiz sıkıntı yaşamadan. Peçetemizi steril ettikten sonra bu şekilde poşetimizi aldık. Orta kısmındaki kağıdını çıkardık. Şimdi ne yapıyoruz? O orta kısmına şöyle yedi gün boyunca beklettiğimiz, bakın peçeteyle birlikte beklettiğimiz kuzu göbeklerimizi alıyoruz. Orta kısmına bakın, dikkat edin. Bu şekilde peçeteyle birlikte orta kısmına alıyoruz. Ne yapıyoruz? Böyle bir hafif sıkıyoruz ve yeniden peçetemizi açıyoruz ve bu şekilde bağlıyoruz. Sarımını iyice yapana kadar hava akışı vermiyoruz. İçerideki hava kendisine yetecektir. Diğer işlemleri zamanı geldiğinde size göstereceğim. Evet canlar, basit bir şekilde kuzu göbeği tohumunu nasıl elde ederiz sıkıntı yaşamadan. Peçetemizi steril ettikten sonra bu şekilde poşetimizi aldık. Orta kısmındaki kağıdını çıkardık. Şimdi ne yapıyoruz? O orta kısmına şöyle yedi gün boyunca beklettiğimiz, Bakın peçeteyle birlikte beklettiğimiz kuzu göbeklerimizi alıyoruz. Orta kısmına bakın, dikkat edin. Bu şekilde peçeteyle birlikte orta kısmına alıyoruz. Ne yapıyoruz? Böyle bir hafif sıkıyoruz ve yeniden peçetemizi açıyoruz ve bu şekilde bağlıyoruz. Sarımını iyice yapana kadar hava akışı vermiyoruz. İçerideki hava kendisine yetecektir. Diğer işlemleri zamanı geldiğinde size göstereceğim.